Çöl şehri. Taarruz silah kullanmayı özlemişim. Ah ah Allah'ım ölmeyeyim. Öldüm ya.
Var. Kaldıracağım seni.
Herhalde. Oh. Neyse bindim. Lan bu patlayacak.
Tam soğudum demedim.
Lan kafama tank geldi bizimmiş Allah'tan. Çok korktum ya. Enayi. Araba yok mu ya?
B2 alalım, B1 alamayız.
He. Aa, bizde tank varmış. Ben ona bir bineyim. Uçan tank. Beni al. Heh. Helal.
B1'in içinde dolanıyor.
Gesi bağlarında domalıyorum. <laughs> Biz B2'ye tankla girdik.
SMG 45 değil mi o? Evet. Ben de oynayacağım, bekle.
B2'yi de aldık. Çok hızlı oldu, iyi oldu. Beleşkil. Revolver'a 6x takıyorum, düşük lazım oluyor. Düşük takıyorum, bu sefer de keşke 6x taksaydım ya. Benim buraya bir smoke atmam lazım.
700 ya. SMG 45. Abi o sniper'lı oynuyor.
Ölmüyor.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Helal lan medik adam. O taraftan nasıl sıkıyorlar?
Hadi. Şimdi eksi 16 yiyeceğim herhalde.
Eksi yemen mi? Ha ben mi?
Türkiye'nin kadar eksi yiyor. <laughs>
Dur bakayım hemen. Artı 21 verdi. Allah Allah.
Allah Allah.